Aquapark projemiz. Şimdi biz Gebze'ye diyoruz ki turizmin gözbebeği, Karadeniz'in Bodrum'u. Şimdi Karadeniz'in Bodrum'u yapacağız da yani çamaşırları yapamayız. Şu andaki Gebze haliyle de Karadeniz'in Bodrum'u olmaz. Çünkü Karadeniz'in Bodrum'u olması için bir yelkenlerimizin marina kararı almamız lazım, bir marinamız olması lazım ve akabinde de Aquapark gibi ticarete endeksli yüz tutmuş ve insanlarımızın ikinci bir seçeneği ve seçme hakkı olan bir eğlence merkezi olması lazım. Aquaparkımızın mevcut kurulacağı yeri de limandadır. Buradaki plajın akabinde insanlarımız denize girme ve orada da Aquapark'ta olan turizmle mütesebatını karşılayacaktır. Bakın, Aquapark deyip geçmeyin. Mutlak surette çeşitli illerde gidip görmüşlüğünüz ve kullanmışlığınız vardır. Mükemmel bir ticari kapı. Ve sezon o kadar dolu dolu geçiyor ki ve bu söylediğimiz projenin hepsi Gebze Belediye Başkanlığı emrine yapılacak projelerdir. Bu projeler tamamen Gebze Belediye Başkanlığı'nın kendinde kalacak bir projeler.